Songül, az gelsene, baba çağırıyor.
Ne oldu? Mesele ne?
Kendisi anlatır. Sen gel.
Buyurun babacığım.
Songül, biliyorsun Despina Hanım artık bu evde yaşayacak.
Evet babacığım.
Sadettin bu evde yaşamıyor artık.
Evet.
O oda sana büyük geliyordur.
Yo. Yani ben aslında memnunum odamdan.
Bahri Bey, bence Songül'ü yerinden etmeyelim gerçekten.
Siz karışmayın Despina Hanım lütfen.
Bir dakika, yani yerinden etmesek derken...
Baba senin daha küçük bir odada kalmanı istiyor Songül.
Ah. Ama ben çocuklu anneyim yani.
Çocuğu da alacak değiliz. Küçük odaya geçeceksin.
Peki nasıl isterseniz babacığım.
Songül. Bak benim böyle bir talebim olmadı gerçekten. Yani ben istemedim.
Kesin. Eminim olmamıştır canım benim. Kov bakalım. Dağdan geldim, bağdakini kov.
Ya Songül, bir kere daha emin oldum ki sana gerçekten insanlık yaramıyor. Senin dilinden ancak Bahri Bey anlar.
Geçmiş olsun baba.
Sağ ol evladım.
Maşallah baba, yokluğunuzda sizi hiç aratmadık.
Aratmaz.
Ya yok estağfurullah, olur mu öyle şey ya? Hepimiz üstümüze düşeni yaptık baba.
Bedeli biraz ağır olmuş belli.
Baba senin Ayşegül'le durumunu biliyor.
O da işte işin cilvesi baba. Yapacak bir şey yok.
Takip eden olmadı değil mi?
Yok abi, elemanlar etrafı sıkı kontrol etti.
Babam yukarıda mı?
Evet abi.
Ben çıktım. Artık Ayşegül'e anlatabilirsin durumu.
O kadar basit değil baba. Ok yaydan öyle bir çıktı ki. Takip ediliyoruz. Hepimiz.
Baba. Baba biliyorum ben çok hata yaptım. Ve sen her seferinde affettin beni. Ne diyeyim, bu sefer de affet.
İşimiz bu evladım.
Ayşegül nasıl?
İyi. Yani inşallah iyidir.
Peki sizler beni affedebilecek misiniz?
O kadar kolay değil usta ama bir ocak başına çözeriz hikayeyi.
Peki şimdi Sadrettin o adamlarla mı devam edecek?
Evet baba. Devam edecek. Biraz riskli biliyorum ama bir gölge var baba. Bize bunların hepsini yapan biri var. Onu bulmamızın tek yolu bu.
Sen ne diyorsun?
Bence gittiği yere kadar gidelim baba.
Peki madem.
Soruşturma açıldı. Hepimizin peşindeler. Telefonları dinleyecekler. Her adımımızı takip edecekler.
Bu öldürülen dört adam bayağı infial yarattı emniyette.
Haliyle adamları bulmak istiyorlar tabii.
Poyraz'ın da adı geçiyor.
Poyraz mı? Neden?
Her şeyi üstüne aldı siz yokken.
Ayşegül de mi öyle zannediyor?
Ben biraz araştırdım. Dün yeni bir savcı atanmış Ankara'da. Dürüst, tuttuğunu koparan biri. Hedefi de uyuşturucu tacirleri.
Yani ben.
Biz de hedefindeyiz. Yani onlarla olan husumetimizden dolayı.
Tabii yani biz desek ki biz karşıyız, bize diyecekler ki siz kimsiniz?
Yani zaten oraları birazcık geçtik.
Peki kim bu yeni savcı?
Benim hukuk fakültesinden bir arkadaşım, iyi tanırım. Hakan Zengin. Baba, bu hapishanedeki çocuk var ya Akın. Onun kullandığı uyuşturucu hızla yayılıyor. Bu savcı da uyuşturucunun peşinde. Yani ufak bir fark var tabii. Bu uyuşturucu Türkiye'de üretiliyor. Adam da üretildiği yerin peşinde. Tek derdi o yeri bulmak.
Tek derdi bu mu?
Evet, üretildiği yer. Çünkü satıcıları toplasan bile üretildiği sürece satılmaya devam edecek.
Ha, okul önlerine kadar düşmüş demek.
Ben elimden geleni yaparım. Hatta birkaç bir yere sordum. Hiç kimse bir şey söylemiyor.
Nerede üretildiğini bizim bulmamız lazım. Bu sayede savcıyla pazarlığa oturabiliriz. Eğer onun istediği şey bizim elimizde olursa, işte o zaman bir şansımız olur. İşte o zaman kelleyi kurtarabiliriz.
Sen de Ayşegül'e kavuşursun.
Yani işte soruşturma devam ederken o biraz zor.
Peki herkes elinden geleni yapsın o zaman. Sadrettin, sen dikkatli ol. Sema, sen de o Akın'a uyuşturucu satan çocuğun peşine düş.
Haberleşiriz Sadrettin.
Tamam. Ben bir şey öğrenirsem sana haber veririm, merak etme.
Ha bu arada telefonları kullanırken çok dikkatli olun. Ben bir Meltem'e soracağım bakalım bu telefon dinlemeye bir çare var mı?
Poyraz sen kal. Sen kal.
Görüşürüz baba.
Otur.
Gel la gel bir sarılayım gel.
Aa Sadrettin. Ne işin var senin burada?
İşte babamla konuşmaya geldim.
Barıştınız mı yoksa?
Evet Songül, barıştılar.
E gel bir sarılayım. Gel.
Yok, son gün istemez.
O zaman herhalde odayı boşaltmaya gerek kalmadı. Değil mi Sema?
Sadrettin burada kalmayacak Songül. Onun başka planları var.
Görüşürüz. Oğluna iyi bak.
Nasıl başka planları var?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.